Merhaba. Geçtiğimiz günlerde AİHM'den gelen yeni hak ihlali kararlarını konuştuk. Bu arada bir de Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu bir karar gündeme geldi. Örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme. Bununla ilgili Ceza Kanunu'ndaki maddeyi iptal etti Anayasa Mahkemesi. Şimdi bu konuda Anayasa hukukçusu Doçent Doktor Tolga Şirin bir değerlendirme yapmış. Bu iptal neler getirecek diye. Ondan bazı bölümleri paylaşalım. Şimdi Türk Ceza Kanunu'nun ilgili 220. maddesinin 6. hükmü iptal edilen hüküm şöyle: örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleyen kişi ayrıca örgüte üye olmak suçundan da cezalandırılır. Örgüte üye olmak suçundan dolayı verilecek ceza yarısına kadar indirilebilir. Bu fıkra hükmü sadece silahlı örgütler hakkında uygulanır. Neler varmış yani mevzuatımızda cezalandırmak için, suçlamak için yani akla hayale gelmedik şeyler uydurulmuş. Şimdi Anayasa Mahkemesi bunu iptal etmiş. Ve iptal hükmünün yürürlüğünü 4 ay süreyle de ertelemiş. Dolayısıyla meclise yeni ve öngörülür bir düzenleme yapması için 4 ay süre vermiş oluyor. Karar 8 Aralık'ta resmi gazetede yayınlanmış. 4 aylık sürenin sona ereceği tarih 8 Nisan 2024. Bu tarihe kadar meclis bir düzenleme yapmazsa, yeni bir kanun çıkarmazsa söz konusu suç ortadan kalkmış olacak. Bu durumda yani yeni bir düzenleme yapılmazsa, Tolga Bey'in değerlendirmelerini aktarıyoruz. 8 Nisan 2024 tarihine kadar işlenmiş suçlardan ötürü. Burada örgüt üyesi olmayıp da örgüt adına işlenen suçlardan bahsediyoruz. Soruşturma açılamaz böyle suçlardan dolayı soruşturma açılamaz. Açılmış soruşturmalar kovuşturmaya yer olmadığı kararıyla sonuçlanır. Açılmış davalar fiilin kanunda suç olarak tanımlanmamış olmasından ötürü beraat kararıyla sonuçlanır. İstinaf aşamasındaki davalarda dosya Bölge Adliye Mahkemesi tarafından bozma kararıyla ilk derece mahkemesine gönderilir. Yahut fiilin artık suç teşkil etmemesi nedeniyle beraat kararıyla sonuçlandırılır. Eğer istinafı da aşmış ve temyiz aşamasına geldiyse bu tür davalarda Yargıtay tarafından bozma veya beraat kararı verilir. Eğer meclis yeni bir düzenleme yaparsa, bu yeni suçun unsurları somut olayda yoksa az önce bahsettiğim kararlar verilir. İşte takipsizlik, beraat.
Ve meclisin yapacağı yeni düzenlemedeki suçun unsurları somut olayda mevcutsa olağan ceza muhakemesi usulleri uygulanır. Bu noktada özellikle o suçtan mahkum olmuş, yani cezası kesinleşip infaz aşamasındaki kişiler için önem arz eder bu husus. Bu durumda ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun devreye girer. Kanunun 98. maddesi şöyle. 1. A. Mahkumiyet kararının yorumunda duraksama olursa tereddüt veya sonradan yürürlüğe giren kanun hükmünün Türk Ceza Kanunu'nun 7. maddesi kapsamında değerlendirilmesi gerekirse hükmü veren mahkemeden B. Çektirilecek cezanın hesabında duraksama olursa ya da cezanın kısmen veya tamamen yerine getirilip getirilemeyeceği ileri sürülürse infaz hakimliğinden. Ya mahkeme veya infaz hakimliği bu tereddüdün giderilmesi veya yerine getirilecek cezanın belirlenmesi için karar istenir. Birinci fıkra uyarınca yapılan başvurular cezanın infazını ertelemez ancak mahkeme veya infaz hakimliği olayın özelliğine göre infazın ertelenmesine veya durdurulmasına karar verebilir. Bu hükmün atıf yaptığı TCK 7. madde şöyle. 1. İşlendiği zaman yürürlükte bulunan kanuna göre suç sayılmayan bir fiilden dolayı kimseye ceza verilemez ve güvenlik tedbiri uygulanamaz. İşlendikten sonra yürürlüğe giren kanuna göre suç sayılmayan bir fiilden dolayı da kimse cezalandırılamaz ve hakkında güvenlik tedbiri uygulanamaz. Böyle bir ceza veya güvenlik tedbiri hükmolunmuşsa infazı ve kanuni neticeleri kendiliğinden kalkar. 2. Suçun işlendiği zaman yürürlükte bulunan kanun ile sonradan yürürlüğe giren kanunların hükümleri farklı ise failin lehine olan kanun uygulanır ve infaz olunur. Hapis cezasının ertelenmesi, şartlı salıverme ve tekerrürle ilgili olanlar hariç infaz rejimine ilişkin hükümler derhal uygulanır. Geçici veya süreli kanunların yürürlükte bulundukları süre içinde işlenmiş olan suçlar hakkında uygulanmasına devam edilir. Anılan hükmün uygulanacağı davaya uygulamada uyarlama yargılaması, mahkumiyet hükmünde değişiklik yargılaması denilmektedir. Bu uyarlama yargılamasına duruşmasız mı duruşmalı mı yapılacağı tartışmalıdır. Fakat kişinin aleyhine sonuç çıkma ihtimali bulunduğu akılda tutulduğunda suçta ve cezada kanunilik ve adil yargılanma hakkı güvenceleri uyarınca kanunilik, yani kanunsuz suç ve ceza olmaz ve adil yargılanma hakkı güvenceleri uyarınca bu incelemenin duruşmalı yapılmasında ve mahkuma görüş belirtme imkanı tanınmasında anayasal bir zorunluluk olduğu görülmektedir.
Peki bu 4 aylık sürede devam eden yargı süreçlerinde ne yapılmalı? Anayasa 153'e 5'e göre Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararları geriye yürümez. Dolayısıyla ilk bakışta bu hüküm uyarınca iptal kararının önceki mahkumiyetlere etki etmeyeceği düşünülebilir fakat suçta ve cezada kanunilik ilkesi uyarınca artık suç olmayan bir fiilden dolayı kişinin cezalandırılması da kabul edilemez. Dolayısıyla ceza hukuku hükümlerinin iptali, iptal kararlarının geriye yürümezliği ilkesinin bir istisnası kabul edilmektedir. Bunun uygulamadaki karşılığı şöyledir. Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği ama iptal kararının henüz yürürlüğe girmediği bir ceza kanunu hükmü uygulanabilir. Bunda ilk bakışta ve şeklen bir sorun yok gibidir. Ne var ki söz konusu uygulama amaçsal ve sistematik yoruma, özellikle de suçta ve cezada kanunilik ilkesinin mantığına ters bir anlam taşıyacaktır. Bireysel başvuru yoluyla Anayasa Mahkemesi'nin ihlal kararı vereceği bir uygulamaya salt formel nedenlerle cevaz vermek kabul edilemez. Bu nedenle Anayasa Mahkemesi'nin öngörülebilir olmadığına hükmettiği ve teknik nedenlerle iptal kararının yürürlüğünü ertelediği bir düzenlemenin bu 4 aylık süre boyunca uygulanmaması gerekir. Başka bir deyişle AYM'nin iptal hükmünü ertelemesi bir bakıma bu hükmün askıda tutulduğu biçiminde algılanmalıdır. Dolayısıyla ceza makamlarına düşen bu askıda tutma süreci boyunca, 4 aylık süre boyunca soruşturma ve kovuşturmaları sonuçlandırmamaktır. Beklemeye almaktır. Meclisin bir karar vermesi. Zaten meclis bir kanun çıkarmazsa, yeni bir kanun çıkarmazsa, başta da okuduğumuz gibi bütün bu soruşturmalar takipsizlikle sonuçlanacak. Davalarda beraatle neticelenecek. Bu durumda ne kadar insan var bilmiyoruz ama bu da netice itibariyle böyle Anayasa Mahkemesi'nin nihayet iptal ettiği bir düzenlemeden kaynaklı olarak mağduriyet yaşayanların bu mağduriyetlerinin giderilmesi açısından önemli bir adım teşkil ediyor. Temennimiz bu tarz hukuksuz, hukuka aykırı düzenlemelerin bu süreçte mevzuata sokuşturulan tamamen ve seri şekilde ayıklanıp, yürürlükten kaldırılıp gereksiz mağduriyetlere sebebiyet veren bu hallerin bir an evvel sonlandırılmasıdır.